Digitürk yayınında sinyal yok hatası neden olur ve bunun için ne yapılabilir? Bulunduğunuz bölgede yoğun şekilde şiddetli yağmur, kar veya fırtına var ise herhangi bir işlem yapmadan bekleyin. Eğer böyle bir durum yok ise kutunuzun arkasında yer alan beyaz anten kablosunun takılı olduğundan emin olun. Kablo takılı ise kutunuzun elektrik fişini çekip taktıktan sonra digitürk kumandanız ile menü tuşuna, daha sonra kurulum ve sonrasında kolay kurulum menüsüne girerek kanal kurumu yapabilirsiniz. Yayın aldığınız sistem, site veya apartmanın tümü için yayın veriyorsa sistemin genelinde bir sorun olup olmadığını kontrol edin. Tüm işlemler yapılmasına rağmen sorun çözülmediyse bölgenizdeki teknik servise başvurmalısınız. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.